Sende tezahür eden ruh üflenip de 18.000 alemden buraya doğru indirilirken onun üzerine her yaratılış katmanlarından, alemden bir şeyler giydirilir. Astrolojik durumuna ilişkin yıldızların etkileri, geçmiş nesil aktarımları, bilinçaltı programları gibi. Ruhsal doğumun zaten Rabbinin katında gerçekleşmiştir. Dünyevi yani tecelli mahallinin doğum kayıtları ise bu katmanlardan giyindiklerinde belirlenir. DNA ve bu örtüler varoluşunun arkasındaki yani batınındaki esma tecellisinin önünde bulunan bir tür algı filtresi gibidir. Geçmiş nesillerden yani atalardan gelen her şey potansiyel olarak açığa çıkmak için DNA'nda bulunur. Bu senin yaratılışına ait tekvini durumun ve emrin sende ishar olmasıdır. Örnek vermek gerekirse dünya boyutunda Hadi esması ile geldiğini farz edelim. Yani hidayet veren, rehberlik eden, doğru yola eriştiren. Demek ki var edilme sebebinde rehberliğe vesile olabileceğin bir potansiyel takdir edilmiş bulunuyor. Ancak bilmen gereken şu ki varoluşunda, fıtratında Hadi esmasının tecelli mahalli bile olsan, indiriliş esnasında esman üzerine giydirilmiş programlar yüzünden Rabbinden sana üflenen dehan, hazinen henüz örtülüdür. Bir tohumun filiz verinceye kadar toprağın içinde örtülü kalıp görünmemesi gibi. Bu kadar da değil. O esmanın açığa çıkması kolay olmasın, tekamülün en üst seviye kamil olabilsin diye etrafında da ailende de birçok kişi dalalet üzere olanlardan seçilebilir. Kısaca fıtratın ve bilinç seviyene göre çevren kimi zaman zıt esmalarla kuşatılır. Bu da çok yine mühim mesele değil mi? Yani kendi esmamıza giden yol aslında zıtlıklardan da geçiyor.
Çok, yani şöyle bir durum var. Şimdi bu yine benim hani çok sık verdiğim bir örnek üzerinden. Şimdi kendini gerçekleştirdiğinde yani insanı kamil dediğimiz kişinin namaz kıldığında bütün kainat namaz kılar. Yani insanı kamilin namazı bütün kainatın namazıdır. Çünkü insanı kamil biliyorsun büyük alemdir. Aslında hani diyor ya Hazreti Ali, sen küçük alemsin, sen büyük alem kübrasın gibi. Ama bizim genel olarak başka bir anlatımda da nedir? İnsan küçük alem, alem büyük insan gibi. Şimdi bütün esmalar sende dürülmüş durumunda, bu DNA'nda bütün hepsi dürülmüş gibi düşün. Hani böyle bir şey olarak, ete kemiğe bürünmüş hal olarak. Fakat şimdi öyle bir güç ki bu. Yani Allah'ımızın sonsuz kudretinden sana üflenmiş bir şey, sonsuzun, yani sonsuz bile demeyin diyor ya Muhittin Arabi Hazretleri, Allah sonsuz bile demeyin diyor. Sonsuzun bile sonu vardır diyor. Yani yine şeyle söylüyoruz, edeple söylüyoruz. Başka bir türlü örnek verebilecek bir çünkü kelime bulamıyoruz. O sonsuz Ona ruhumdan üfledim dediği o sonsuz kudretin bize üflediği bir damla bile sonsuzdur. Çünkü sonsuzun bir hani şeyi bile, tecellisi bile sonsuzdur. Şimdi bu tecelli açığa çıktığında eğer ki kişi eğitilmemişse bunu kendi nefsi zaafları için kullanır. Yani hep diyorum ya, bir örnek veriyorum. Bir nükleer silahı bir çocuğa vermezsin. Değil mi? Canı sıkılır. Ben bugün şu ülkeyi vuracağım, öbür gün şunu vuracağım der. Oysa ki ne oluyor işte? Hani ney örneğinde olduğu gibi. Yani önce deliniyor, işte içinde delikler açılıyor, sonra fırına giriyor. O artık yanıyor, yakılıyor ve öyle bir noktaya geliyor ki kamil insan kendi için bir şey istemez. Ve arif anı seyreyler. Mevlam neylerse eyler noktasında. Çünkü mükemmel olduğunu bildiği için sadece külli irade, yani tasarruflarında külli irade vardır. Onun için nefsi bir irade değildir asla. O sebeple sen bu güce, böyle bir güç sende tezahür edecekse hiçbir şey bedava olmadığı gibi Allah da hem seni hem de bütün mahlukatını korumak adına seni bayağı bir eğitiyor. Yani eğitiyor. Böylece keyfinin, canın çekip de yanlış bir bu sana verilen gücü yanlış bir şekilde kullanmanı engellemiş oluyor. Bazen soruyorlar, hocam neden bu kadar zor olmak zorunda? Ben diyorum ki her zorlukta bir kolaylık vardır. Hocam diyorlar hemen her şeye bir ayetle cevap verin. Başka cevap verecek bir şey yok <laughs> çünkü. Yani sorular da onun, cevaplar da onun. Yani sordurduğu sorular da onun sormamızı irade ettiği şeyler, cevaplar da onun.
Muhakkak.
Biz böyle bir, şimdi esmamızı nasıl buluruz sorusu da çok gelen bir şey. Diyorum ya, bütün bu yani 3000 sayfa içinde neyi anlatmaya çalıştım ben? Bu ilahi yolculuğun, bu seyri sülükün, bu ilahi yolculuğun adım adım hani kavramları bilerek, kavramları aslıyla bilerek ve bizim kendimize gerçekleştirmemiz için son nefese kadar ne tür bir çaba içinde, hani ibadetlerin işte bu anlamda bizi nasıl taşıdığını bilerek hareket ettiğimizde son nefese kadar bu çabanın içinde gidersek zaten esmamıza doğru biz ittiriliyoruz. Zaten sistem senin esmanı gerçekleştirmen üzere kurulu. Ama o yüzden sen hadisen delalet esmalarını etrafına diziyor. Ama bunu zorlaştırıyor ki senin o kudretin çarçabuk açığa çıkmasın. Sana üflediği o kudret, sana verdiği o sendeki tecellisi. Niye? Sonsuz bir gücün sendeki damlası bile senin bir bakışınla, yani nazar, yani nazarla dahi, hatta yani Faruk abi şey anlatır. Şems Hazretleri böyle parmak hareketiyle insanların hani ölümüne vesile olabiliyormuş. Niye? Muhyi esması, Mümit esması bu insanı kamillerde hepsi aktif. Ve Allah kullarıyla iş görür. Bunu unutmayalım.
O sebeple bağladığım, yani şuna dönersek, bu hepimizin esmasını gerçekleştirmesi üzere bir ilahi senaryo var. Öğretmenler, Rabbi tecelliler tamamen benim esmamın açığa çıkması için çalışıyor. Ama zorlanıyorsun çünkü nefsi herhangi bir kalıntı olduğunda o kemalatla açığa çıkmıyor. Allah esması şemsiyesinde çıkmıyor. Nefsim yönünde çıkıyor. Nefsim yönünde çıkabilir. Ama o da zaten güçlü bir bazda değil. Diğeri biliyorsun kamil insana verilen güç. Hani besmele ile burada hani Hazreti İsa'ya söylediği gibi hani çamurdan kuşu yaptığında üfle ya İsa biiznillah onu canlandırması meselesi gibi. Bu işler çok derin meseleler ve gerçekten çok fazla mevzuyu içeren meseleler. Şimdi bir şey söyleyip de gerisini anlatmazsak bunun üzerinden eksik kalır anlatım. Onun için sürekli anlatacağımız meseleler inşallah.
Evet. İnşallah.
Yani kitaplarda anlattık ama o net. Yani tabii çok detaylı şekilde verdik ama tabii ki olay detayını işte bu tip sohbetlerde vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Ama kitapları okuyan herhangi birisinin, bir kardeşimizin kafasında bir soru kalacağını düşünmüyorum.
Ki o kitapları defalarca okunabilecek kitaplar yani. İlk okumada farklı, ikinci okumada farklı, üçüncü okumada farklı açılımlar oluşturabiliyor. Gerçekten muazzam.